Çok iyi. Online hareketleri yaptığı için harbiden kafası bayağı oturmuş ya. Never ever should the next.
Ya.
Stranger Things mi be?
Özlendi.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Türk. Aa yine geldi.
Oğlum bu neler yapıyor ya? Geçen seferki yaptığı da bayağı iyiydi ha.
Bu çocuk fena.
Bitch, I'm a ghost. I could go on for days and days, yeah, I do the most. Wait, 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 splash. Yeah, yeah. Now that you know how my eyes be, whoa, I'm rocking Caesar.
on numara koreografi. With the lights out, with the angels, here we are now. Ha, Smells Like Drill Spirit. Değil mi bu şarkının adı?
Smells Like Teen Spirit.
Hayır. Yani bu modunun adı Smells Like Drill Spirit.
Nirvana. Evet.
Yani şu an TikTok'ta çalan şarkının adı.
Biliyorsunuz.
Normalini biliyorum tabii ki.
Çok koru. Ko
Bizim Addison da Hype House'ta mı bu arada?
Evet galiba. Geçen oradaydı.
Hayır, geçen oradaydı. Şimdi arada gidiyor öyle takılıyor mu? Yoksa hep mi Hype House'ta yani bir üyesi mi Hype House'un?
Bilmiyorum.
<clears throat> Evet diyorlar. Tamam.
Eskiden artık değil. Artık değil. Artık değilmiş.
No, I don't
Artık değil, hype dağıldı diyorlar zaten.
think you understand. I'm obsessed.
Seni de dinlemiş bak, renk değiştirmiş.
Evet, ben demiştim.
Evet. Ne yapmış şu an?
Aha Semira. Bu Beşiktaş'ta dans ettik videosunun içinden bir TikTok olsa gerek.
Markası.
Dikkatimi kullandım, aynı kombin çünkü.
Crazy curvy wavy big titties, little waist body. Crazy curvy wavy big titties, little waist body. Yaddy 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 yaddy. How I body that? Ate it up and gave it back. Yeah, you look.
Abla deli ettin kendini iyice ya. Üf. Fena olmadı mı?
Ağır iyi. Ağır iyi.
Olmadı adam. Alt tarafı sonunda her zaman çekiç yaptığı için. Yani.
Ufak müdahalede bulundu.
Yere düştü, kırılacak.
Harbiden yere düştü amına koyayım bu arada buz.
Ya arkadaşlar adamın adamın konsepti bu.
Ya bir an milliyetçi duydum da yaklaş.
Yere yastık koydu belki ya. Saçma sapan konuşmayın ya.
<laughs> Yastık lan.
Allah Allah.
Pardon arkadaşlar küfür için.
I'm so dumb from talking the facts. All my life been bound in the back. one eighty my life when I got in a rap. Hardest hate made me wanna get strapped. Uh. But now I'm known all over the map, so check my stats. Every fucking beat demolished when I snap.
Biz bu TikTok'u izledik.
It's fucking game.
Fena Mert.
Aa evet, bizim bunu izlediğimiz gün Mert yoktu. Evet, hatta dedik ki TikTok'u izliyoruz bu sefer de Mert yok falan.
Ya ya.
Doğru.
<laughs> İşte şans.
Uh, met this pretty thing, nice to meet you, mucho gusto. Sweeter than a churro, she call me Papi Chulo.
Oha.
Bunu kalemle yapamayan var ama.
Vay amık ya. Bir de sonunda tutuyor ya. Yine yakalayamadım artık, geçtim, yapacak bir şey.
Şu dünya üzerinde en korktuğum şey olabilir.
Bir gün bir gün Efe'nin üstüne kurbağa atmak istiyorum. Gerçekten hayalim bu arada.
Ya çok kötü şeylerle karşılaşabilirsin biliyor musun? Yani gerçekten bu kadar...
Elimde kurbağa varken bana hiçbir şey yapamazsın bu arada.
Ku- İyi de bırakmayacağım. Bu kurbağayla mı yaşayacaksın hayatın boyunca?
Kurbağayla koşarım peşinden ama.
Ee ne olacak sonra o kurbağaya? Yani bir gün sonra
Hiçbir fikrim yok. Beslemeye başlarım ama. Hadi gel.
tamam, ne kadar kurbağanın ömrü bak bakayım Google'dan. Beklerim oğlum beş sene on sene bana koymaz, o intikamı alırım senden bir şekilde.
on on iki yıl.
Öldükçe yenisini alırım.
Ya gerekirse giyerim astronot kıyafetini, o zaman hiçbir sikim korkmam kurbağadan. Gelir saldırırım sana. İçime giremeyeceğini bildiğim anda konu kapanmıştır.
Biz de onu başka çareler buluruz.
Hadi bakalım.
Evet.
Oğlum bu kendini slow motion'a alan insanlar nasıl yapıyorlar bunu ya?
Yavaş hareket ediyorlar.
Efendim Mika?
<laughs> Sonradan mı?
Pişt. Kalk hadi, sabah oldu hadi. Hadi hadi kalk, bugün büyük gün hadi.
What?
Hadi akşam annemlere gideceğiz daha.
Why?
E dün tamam dedin, ne vayı şimdi Allah Allah.
Aga.
Beğendim kardeşim, beğendim beğendim.